Askerini düşman kurşunundan kurtarıp şehadete yükselen Azerbaycan Özel Kuvvetleri'nin astsubayı Şehit Vasif Mehbaliyev. yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dörtte Neftçala ilçesine bağlı Aşağı Surra köyünde dünyaya geldi. Altı kız kardeşin tek erkek kardeşi idi. Şehadet haberini duyan kız kardeşlerinden biri dayanamayıp hayatını kaybetti. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü sağlamak için başlatılan Vatan Savaşı'nda Fuzuli köylerinin kurtuluşu için düşmana ezici darbeler indirdi. Zırhlı araçlarını imha etti. Kolundan yaralanmasına rağmen mücadeleye devam etti. on beş Ekim'de kanlı çatışmalar sırasında Vasif Mehbaliyev kurşun yağmuru altında yaralı askerini çıkarmaya çalıştı. O sırada düşman kurşunuyla vurularak yirmi altı yaşında en yüksek makam olan şehitliğe yükseldi.
Gizirimiz var idi, öz əsgəri vurulmasın deyə bədəni verdi qabağına, hansı ki, əsgərin başı açıqda qaldı.